Alo kurban keserken elimi kestim, yardımcı olalım mı hattı? Buyurun, nasıl yardımcı olabiliriz?
E, sağ olasınız hanımefendi de ben alo kurbanım kaçtı hattını arıyorum da.
Maalesef yardımcı olamayacağım. Yardımcı olabilmem için kurban keserken elinizin kesilmiş olması lazım.
<laughs> Allah Allah. Ya bayan bari telefon... Aha, kapattı. Bari şu numarayı arayayım. sıfır üç yüz on iki. Alo kurbanımı bulun hattı mı?
Evet buyurun, nasıl yardımcı olabiliriz?
Vallahi kurbanım kaçtı. Bulursanız yardımcı olabilirsiniz sanıyorum.
Lütfen ayrılmayın.
He.
Sizi yetkiliye bağlıyorum.
İyi bağla.
Alo, kurbanınızı bulalım hattı.
Beyefendi kurbanım kaçtı.
Beşti, yediydi, ne bileyim aslanım ben kurbanın kaçtı.
Ya öyle değil. Kurbanım ipini koparıp kaçtı. Yok oldu yok.
Beyefendi biz kaçan kurbanları bulmuyoruz. Kesilecek kurban buluyoruz. Bana kesilecek kurban bulun derseniz elimizde kurban çeşidi var. Ne cins olsun? Öküz, dana, inek, keçi.
Allah Allah. Ya kardeşim iki saattir beni oradan oraya atıp duruyorsunuz. Ben kaybolan kurbanımı istiyorum ya. Allah delirtmeyin adamı be.
Ne bağırıyorsun kardeşim, öyle söylesene. Ayrılmayınız lütfen.
Alo buyurun. Kaybolan kurbanınızı bulalım mı hattı?
Hele şükür ya. E, Beyefendi iyi kurbanlar. Bayramım kaçtı da bulabilir misiniz diye şey etmiştim.
Kaçan bayramlara biz bakmıyoruz. Onu Diyanete sorun beyefendi.
Ya, ya yani iyi bayramlar. Kurbanım kaçtı da yanlış şey ettim ya. Akıl kalmadı ki birader.
Ha şimdi oldu. Olay ne zaman oldu?
Dün sabah oldu.
Nasıl oldu?
Vallahi kurban ipe bağlıydı. Sen ipi ellerinle çöz. Yanına da not bırakıp kaç.
Notta ne yazıyordu?
Kesilmeye gittim, dönemeyeceğim.
Maşallah bayağı esprili kurbanmış.
Beyefendi saçmalamayın ya. Kurban not yazar mı, ne esprisi?
Beyefendi siz söylemediniz mi not vardı diye?
Evet ben söyledim.
O zaman ne bağırıyorsun?
E, <laughs> neyse kardeşim, haklısın tamam. Bir an önce kurbanımı bulursanız.
Bir kurbana sahip çıkamıyorsun, gelmişsin burada cat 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 ötüp duruyorsun ya. Millet bayram tatili yaparken senin gibiler yüzünden biz kurban peşinde koşturuyoruz. Hey ya Rabbim ya Resulallah. Kurbanınızın cinsi.
İnek.
Yaşı ve annesinin kızlık soyadı.
Yaşı dört de annesinin kızlık soyadını soramadım. İsterseniz bekleyin bir sorup geleyim.
İnen der, senin annenin kızlık soyadı.
Pardon, e, Aslanoğlu.
Ha, kuyruğunun uzunluğu.
Benim mi ineğin mi?
Tabii ki ineğin.
Bir metre on santim.
Peki toynak iziniz var mı?
O ne be?
İneklerde parmak izi olmadığı için toynak izi kullanıyoruz.
Aa, yok ama bulup göndereyim.
Bütün ekiplerin dikkatine, bütün ekiplerin dikkatine bir adet kurbanlık inek kaybolmuştur. Benekli, uzun kuyruklu, boynuzlu. Toynak izini ve robot resimlerini gönderiyorum.
Altı saat sonra.
Alo beyefendi, benim ineği arıyordunuz. Buldunuz mu acaba?
Beyefendi maalesef ineğinize ulaşamadık. Ama kendisi kaset doldurup not bırakmış size.
Kaset doldurup not mu bırakmış?
Vallahi başta ben de inanamadım ama kasetin üzerinde kendi imzası var. Aha teyip burada, dinletelim istiyorsanız.
Dinleyin bakayım.
Dinleyin. Aha play'a basıyorum. Aha play.
Pek sayın sahibim Ömer Bey. Maalesef her kurban bayramında biz kurbanlarla ilgili anlayamadığımız bir takım konuşmalar oluyor. Bayram bizim bayramımız olduğu halde şöyle rahat rahat bir kesilemiyoruz. Şunu bilsinler ki biz biz kurban olarak kesilmekten zevk alıyoruz. Siz insanlar bizi bırakın da kendi menfaatleriniz için göz kırpmadan kurban ettiğiniz masum insanları düşünün. Bayramlar birlik beraberlik zamanıdır diyorsunuz. İnsanlardan uzaklara kaçıyorsunuz. Hala aranızda birbiriyle konuşmayan dargın insanlar var. Tek isteğim bu bayram kavgalı olan herkesin barışması. Bir de savaşa hayır. Ben inek, benekli kız.